Merhaba değerli Survivor severler. on iki Mart ikinci dokunulmazlık oyunu ile ilgili bir bilgilendirme videosu yapmıştım. Oyunun Gönüllüler takımının kazanacağını söylemiştim. Bu videoda da ikinci eleme adayının kim olacağını söylemeye çalışacağım arkadaşlar. Tahmin etmeye çalışacağım. Ünlüler takımının bu akşam yapacağı eleme oylamasında en fazla yazılacağını tahmin ettiğim isimler Perviz, Barış, Mert olacaktır diye düşünüyorum. Dün akşamki oylamayı da şöyle bir düşünüp göz önüne getirdiğimizde ismi en fazla yarışmacıları siz de izlediyseniz görmüşsünüzdür. Mert, Sercan'dan sonra Mert'i düşünüyorum arkadaşlar. Bence muhtemelen ikinci eleme adayı Mert olacak arkadaşlar. Sizler de kendi tahminlerinizi videonun yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.